Evet, öteki videomda diyordum ki yaşlı insanları ev sahibi dışarıya attı, evden çıkardı, git çıkın, gidin gidin. Bak, çıkardı da ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Daha güzelini buldular, daha güzelini yerleştiler. Oh, bu, bu insanlar da yabancı değil. Benim kayınvalidem, kayınpederim yani bak. Yerleştirdik onları, çok güzel maşallah. İyi ki de derler ya ki kötü insan adam mal sahibi yapar derler ya. İyi ki de çıkın demiş bak. Çok güzel, geniş geniş. Evet. Evet. Oo, <laughs> çok güzel bakın.
Annem maşallah.
Maşallah maşallah. Bak rahat etti babam.
Beni çekme, beni çekme.
Kayınpederim rahat ettiler. Bu kayınbabam, kayınpederim bunlar hani dedim ya yok.
Annemi de, annemi de çekmesen iyi olur. Atarsınlar işi.
Yok çekmiyorum tamam.
E onları çekme, o da evi çek sadece.
Aha, tamam. He he tamam tamam. İşte böyle. Babam olsun, babam erkek bir şey olmaz.
Babam erkek, biz kadın, biz de erkek bakacak.
He he. Hep çıkacak sesiniz. Ay şimdi öteki odalar. Öteki odalara da bakalım şimdi gelin. Tamam tamam. Evet böyle. Buradan o yana da salon. Burası banyo. Burası yatak odası. Oo çok güzel. Çok harika olmuş. Maşallah maşallah. Çok güzel. Allah'ım burada hayırlı iyi yürekle oturmaya nasip eder inşallah. Evet burası da böyle bir oda. Buranın ışığını da yakalım. Evet. Bakın kayınvalidem çok sever menekşeleri. Ben de severim. Ben Tonton Anneanne, benim bir sürü çiçeklerim var. Takip ediyorsanız takipçilerim görmüşsünüzdür. Adile'nin bahçesi var. Orada çiçeklerim var. Kendi reklamımı da yapayım. Evet bakın burası da böyle. Burada da çiçekleri var. Çok güzel. Allah'ım burada huzurlu, iyi yürekle oturmayı nasip etsin inşallah. Rahat ettiler. Burası geniş geniş. Orasını atmıştım size videosunu. Orası dardı. Tekrar geri döndük mutfaktan. Evet. Şurada bunu da kay kaynım yapmış. Böyle şeyler yapıyor el işlerine. Böyle işte. En azından mutfağı geniş yeni yapılmış. Çok güzel. Evet. Böyle gidelim. Bakın bu da benim ahşapım, ahşapım. Anneannesinin kuzusudur o, ciğerimin köşesidir o köşesi. Evet. Bakın böyle. Güzel. Buradan da eşyalar taşınırken zaten buraya çekmiştim. Eğer izliyorsanız, takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Buradan yukarı eşyaların çoğunu almıştılar. İşte böyle. Bakın. Yılbaşı çiçeği. Manzara böyle güzel, hoş. Haydi hoşça kalın.